Son zamanlarda oyun topluluğu olarak en çok neyi kaybettik biliyor musunuz? Neden oyun oynamaya başladığımızı. Artık oyunlar sana da eskisi gibi hissettirmiyorsa ya da bir şeyler eksikmiş gibi geliyorsa, böyle hep metaya, popülariteye odaklanıp en iyi olmaya çalışıp her oyunu bitirmeye odaklanıyorsan senden bir şey hatırlamanı isteyeceğim. İlk oyununu hatırla. Sana hissettirdiği o duyguyu, heyecanı, mutluluğu, kazanmaya çalışmak ya da oyunu bitirmeye çalışmak bile belki de umurumuzda değildi. Sadece oturup saatlerce bize iyi gelen bir şey oynuyorduk. Ve bulunduğun yer, yaşın, ne yaptığın, neyi başardığın ya da başaramadığın, hayatında ne olduğu hiç fark etmez. Eğer oyun oynamayı seviyorsan bu senin bir parçandır. Ve o parçayı kimsenin senin elinden almasına izin verme. O parça çoğu zaman sana nefes olan ya da sığınak olan bir parçan. Oyunlardaki hikayelerin, karakterlerin, başkalarıyla ya da kendi kendine biriktirdiğin anılar. Bunlar gerçekten tutunman gereken ve değerini bilmen gereken şeyler. Ve hepsi gerçek. Eğer sen de artık neden oyun oynadığını unuttuysan geriye dönüp bak ve ilk başta neden oyun oynamaya başladığını bir hatırla.